Altın madeni toprakta sim halinde dağınık olarak bulunur. Bu nedenle karlı bir işletme için binlerce hektar alana ihtiyaç duyulur. İşin doğrusu. Altın madenciliğini bilmeyenler madenle toprağı karıştırmaktadır. Toprakta altın olmaz. Altın kayaların içinde bulunur. Dolayısıyla altın üretimi de topraktan değil, bünyesinde altın olan kayalardan yapılır. Bilimsel olmayan iddialarla kamuoyu aydınlatılabilir mi? Tabii ki hayır. Türkiye'de altın üretiminde kullanılan teknoloji, Kanada, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, Finlandiya ve İsveç'te kullanılan teknolojinin aynısıdır. Bazı çevreler altın üretiminin dünyada ve Türkiye'de nasıl yapıldığını yerinde görüp araştırmadan, altını üretenlerle konuşmadan, kısacası altın madenciliği ile ilgili en ufak bir bilgisi olmadan altın madenciliğini yargılamaya kalkmaktadır. Son 30 yılda yapılan araştırmalar, ülkemizin altın ihtiyacını kendi kaynaklarından karşılayabilecek potansiyele sahip olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bu da bazı çevreleri ciddi şekilde rahatsız etmektedir. Bu rahatsızlığın nedeni ülkemizin altın ithalatına yılda yaklaşık 8 ila 10 milyar dolar arasında para ödemesidir. Türkiye'nin üreten değil, satın alan ülke olması ve her yıl dışarıya milyarlarca dolar para ödemesi istenmektedir.